Şimdi birisinden borç aldınız.
Evet.
Borç aldığınız insandan insana, yani para aldığınız insana bir menfaat vermeniz aslında ne, nedir biliyor musunuz? Artı bir şey. Mesela bin lira aldınız, bin lira geri ödeyeceksiniz. Ya adam bana bin lira yaptı, ona bir yeni iyilik yapmaya çalışıyorsunuz karşılığında. Bin artı iyilik, bu faizli bir işlemdir. Hatta büyükler şunu derler. Bakın bu kaynaklarımızda da vardır. Borç aldığınız insana bir çay ikram etmek, yemek ikram etmek, bir ikramı bile yanlış değerlendirir. Onun için aman borç alışverişi içerisinde faizli bir işlem çekmesin diye bundan ne yaparlar insanlar, dikkat ederler. Ne demek istediğimi anlatabiliyorum değil mi? Çünkü bin liraya karşı ödeyeceğiniz şey bin liradır. Bin lira artı şu hizmet dediğiniz zaman ne oluyor? Artı olduğu için faiz oluyor. Bak ne diyorum? Borç aldığınız insana borcunuzu ödemenin dışında artı bir çay ikramınız, yemek ikramınız bile ne olabilir? Sizi sıkıntıya sokabilir. Dikkat etmek lazım.